Son teknolojiyle donatılan Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bünyesindeki Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezimiz, uzman kadrosu ve sunduğu hizmet kalitesi ile sağlık sektörünün öncüsüdür. Tamamı doktora derecesine sahip, alanlarında uzman altmış doktorumuz bulunmakta. Merkezimizde operasyon mikroskobu kullanımını da gerektiren işlemler dahil olmak üzere ağız ve diş sağlığı alanındaki tüm tedaviler gerçekleştirilir. Ayrıca her gün tüm ekipmanların sterilizasyonu en ileri seviyedeki testlerle kontrol edilmektedir. Son teknoloji ürünü görüntüleme sistemleriyle donatılmış merkezimizde radyografi raporları radyoloji uzmanlarımız tarafından hazırlanır. Protezler ve tüm estetik uygulamalar ağız içinden ölçü alan kameralar sayesinde tek seansta uygulanır. Öğrencilerimiz teoride de en ileri tekniklerle eğitim almaktadır. Diş hekimliği korkusu bulunan yetişkin ve çocuk hastalar uzmanlarımız tarafından muayene edilir. Korkusu giderilemeyen hastaların yanı sıra bebekler, çocuklar, engelli kişiler gibi özel gereksinimleri olan hastalara üç ameliyathane ve genel anestezi uzmanımız hizmet vermektedir. Aynı zamanda merkezimiz bünyesinde verilen eğitimlerde ameliyathanelerden yapılan canlı yayın olanakları da kullanılmaktadır. Bizim için güldüğünüz her an mutluluktur. Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi. Gülmek her yaşta güzeldir.